Anam! Ne oldu lan? Patladı gitti. Ödüm patladı. Selam, ben Uras. Artık yaz geldi. Tatile çıkıyoruz. Tatilde eğleneceğiz, gezeceğiz, tozacağız, denize gireceğiz ya da başka şeyler yapacağız. Bilmiyorum ne yapacağız. Ama yaz için acayip aletler göstereceğim size. Acayip icatlar. Bazıları işinize yarayacaktır, bazıları yaramayacaktır. Biliyorum at ya da öp'ü çok seviyorsunuz. İşte size yeni bir yaz versiyonu at ya da öp videosu. Hadi başlayalım. Evet, ilk ürünümüz işte bu. Gördünüz mü? Böyle bir şey. Bu ne işe yarıyor? Bir çeşme. Çok açık bir çeşme olduğu. Ama nasıl bir çeşme? Bu böyle nasıl bir çeşme hiçbir yere bağlı değil ya. İşte onu göstereceğim size. Bu ne işe yarıyor? Gerçekten ümitliyim. Çünkü çok isteyerek aldım. Bu videonun en pahalı aleti bu. 4 dolar. İşte ilk ürün bu. Gazlı içeceği alacağız böyle. Şöyle bakın. Kapağına takacağız. Oh, sıkıştı vallahi. Yalnız çevirmeye korkuyorum. Çin işi alet. Vallahi korkuyorum. Bir anda devrilebilir. Neyse, çeviriyorum şöyle bakalım, hadi bakalım. Heh, çeşme yani bu bildiğiniz. Aa, bu kadar mı? Şöyle yapsak. Bu kadar mı lan? 3 damla mı boşaltacağız? Lan yapacağınız işi be. Ulan 2 günde dolar bu böyle. Bu bayağı bildiğimiz kazıklandığımızı gösteriyor arkadaşlar. Her şeyi deniyorum. Öyle yaptım. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Şöyle pompa mı yapacağız? Pompa. Pompa. Kaç dakikadır? Neredeyse 1,5 dakikadır uğraşıyorum. Doldurduğu kola bu. O kadar ümitliydim ya. O kadar ümitliydim senden. Bütün ümitlerimi boşa çıkardın. Kıytırık çeşme. Bu ne ya? Hiçbir işe yaramadı. Damla damla akıtıyor. Atıyorum tabii ki. Evet, şimdi sıra bir yüzükte. Şöyle bir yüzük. Bakın, bir şeye benzetebildiniz mi? Benzetemediniz. Çünkü sıradan bir yüzük gibi gözüküyor. Ama değil. Ağzı var yüzüğün. Ah, buradan bakın parmağımı geçirebilirim. Peki bu ne? Hadi bunu da deneyelim. Evet ya, buna bayıldım. Ne yalan söyleyeyim, bu çok güzel. Yüzük. Bakın böyle bir yüzük bu. Takıyorsunuz. İsterseniz şöyle ters takın. Ne olduğu belli değil. Hiç kimse ne olduğunu anlamaz. Ama çok güzel bir özelliği var. Alırız böyle içeceğimizi. Tam şurasıyla açarız. Açabilir miyiz lan acaba? Anam. Ah, vallahi açtık be. Biraz parmağımı acıttı ama gayet güzel açtı. Oha, şuradaki ize bakın yalnız. Buradaki iz bayağı göçerttiğini gösteriyor benim parmağımı ama işe yaradı mı? Yaradı. Bunu sevdim. Parmağıma biraz büyük geldi. Şu baş parmağına olsa böyle böyle açılır mı acaba? Bilmiyorum ama ben bunu sevdim. Bunu gerçekten sevdim. Bu işe yarar bir şey. Bunu öpüyorum tabii ki.
Evet, bardaklara doldurduğunuz kolanızı, meyve suyunuzu ya da ne istiyorsanız onu. Peki aynı iki bardakla karşı karşıya kalırsanız nasıl ayırt edeceksiniz kendi bardağınızı? İşte bu dil ve dudakla. Bu da öyle silikonumsu bir malzeme ama gerçekten büyük karışıklıkları önleyecek bir şey bu. Gerçekten öyle. Evet, bu aletin kullanımı çok basit. 1 dolara falan bu kadar gönderiyorlar. Hepsi farklı renklerde dudak ve dil. Moru var, mavisi var, turuncusu var, yeşili var. Peki bunlar ne işe yarıyor? Diyelim biraz önceki aletle kolayı doldurdunuz. Şöyle koydunuz. Ama iki tane var. İşte bu ikisini ayırt etmeye yarayacak. Hop diyorsunuz ki mor benim. Hop arkadaşınıza da diyorsunuz ki sarı senin. İşte tam bu işe yarıyor. Baksanıza çok güzel duruyor. İsterseniz renkleri de değiştirebilirsiniz. Turkuaz ve kırmızı. Artık bardaklar karışmaz. Bir de bunun gibi çok seçenek var. Sadece böyle dudak ve dil değil yani. Evet, işte bunu da gördünüz. Anam böyle taktım. Güzel olmuş mu? <laughs> Bence çok işe yarıyor. Gerçekten güzel aletler bunlar. Acayip yani, gözüktüğünden daha çok işe yarıyor. Yani göründüğü gibi küçük bir şey ama büyük bir karışıklığı önlüyor. Bunları beğendim. Bunları öpüyorum hepsini bir anda. Evet, şimdi sıra başka bir şeyde. Buna volkanik taş diyorlar. Bakın şöyle bir şey. Volkanik taş bu. Bakın bu çok ilginç bir şey. Neden böyle bir taş var elimde? Neden küp şeklinde? Onu anlatacağım size. Ama bu içeceklerinizi soğutuyor. Bildiğiniz taş. Volkanik taş diyorlar buna. Ama bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buzdolabına koyuyorsunuz önce. Ondan sonra bu buzlukta iyice soğuyor. Buz gibi oluyor. Ve bunu hop yine geldi bardak. Soğuması için içine atıyorsunuz. Çok sert atmayın, bardak kırılır. Ne oldu lan? Niye köpürdün? Neyse işte ben azizliğine uğradım. Bir tane sipariş vermişim. Bundan 3-4 tane verseniz 1 lira 2 lira bile değil yani. Çok çok acayip ucuz bir şey. Ne dersiniz? Güzel mi sizce? Ben mesela fast food zincirlerine gittiğim zaman içecek istediğimde buz istemem. Çünkü o suyu karışır ya. İçeceği mahveder. O yüzden ben bunu gerçekten çok sevdim. Öpüyorum. Yine ilginç bir teknolojik aletle karşınızdayım arkadaşlar. O ne diyeceksiniz? Ters tutuyormuşum ya, hiç söylemiyorsunuz. Böyle siyah mı siyah. İki işe birden yarıyor bu. Umarım çalışıyordur ve işe yarıyordur. Bakalım ne işe yarıyormuş. Böyle bir kutuda geliyor. iPhone 6 için diyor. Başka şeyleri de var. Telefonlar için olanları da var. Ben kendi telefonuma göre aldım. Çok acayip yazlık bir ekipman bu. Yine bir şişe içecek. Hop. Şunu açın. Vay be, açtı be. Ama tek özelliği bu mu zannediyorsunuz? Aynı zamanda bir şarj aleti bu. Valla. Hop. Hop. Gördünüz mü? Böyle çıkıyor. Bunu buraya takıyorsunuz. Bunu da telefonunuza. Şarj oluyor şu an. Şöyle göstereyim size.
Alet dediğin böyle olur be. Alet dediğin böyle olur. Her işe yarıyor. Bu da pahalı yalnız. Bu da 4 dolar falan. Bunu cebinizde bile taşıyabilirsiniz. Tatillerde birebir. Aç şişeyi, tak şarja telefonu. Aç şişeyi, tak şarja telefonu. Bunu öpüyorum. Evet, şişeleri açtık. Şimdi de o şişelerin gazı kaçmasın diye uğraşmak istiyorum. Bakın böyle bir şey. Silikonlar bunlar. Böyle silikon. Bir ton geliyor bunlardan. Çok ucuz. 1 dolara aldım 5-6 tanesini. İşe yarayacak mı acaba bu silikon kapaklar? Lan. Lan ısırarak açabildim ya. İçinden kaç tane çıktı? 1 dolara aldım ya da almadım ben bunu. 6 tane çıktı. Bence bayağı iyi şeyler ya. Hop. Hop. Gazı kaçmaz artık. Süper değil mi? Ben bayıldım gerçekten. Şöyle deneyelim mi? Dökülecek mi dökülmeyecek mi? Ana dökülmüyor da. Vay, bunları sevdim ya. Anam! Ne oldu lan? Patladı gitti. Uf, ödüm patladı. Yaradı. İşe yaradı. Buyurun. İşte burada. Bakın. Ama ödüm patladı. Niye? Çünkü böyle bir özelliği varmış. Aldığınız gazlı içeceği şampanyaya dönüştürüyor. <laughs> Hop. <laughs> Nereye gittin lan o? Aa, o gitti. Neyse, burada başka var. Bunu öpeyim. Bunu çok beğendim. Korkunç bir alet. Gerçekten korkunç bir alet. Durun biraz daha korkunçlaştırayım ortamı. Kırmızı ol kırmızı. Kan kırmızı. Heh, ışığı biraz kısalım. Çünkü artık kan içeceğiz. Evet. Bildiğiniz serumdan kan içeceğiz arkadaşlar. Çok acayip bir şey. Bu bir şişeymiş. Acaba işe yarayacak mı yaramayacak mı? Boştu bu, doldurdum biraz. Ama nasıl doldurdum onu size göstermek istiyorum. Bu var ya bu harbiden enteresan bir şey. Baksanıza şuna. Serum. Bildiğiniz serum. Sticker var. Üstüne yapıştıracağız bunu. Hı. Evet. Ondan sonra kan grubunuzu seçin. Benim 0 RH negatif. Seçtim. Vampire mi? Onu vampirler için falan diyor ha. Aman ona dikkat. Bakın. Şurada. Aman ona dikkat. Ondan sonra bunu doldurması biraz zor ama. Çünkü sağında solunda boşluk yok. Allah Allah. Bunu nasıl dolduracağım ki ben? Bir dakika. Evet geldim. Şimdi şuradan kırmızı içecekten şöyle şırıngayla alalım. Şuraya şöyle boşaltalım. Ana şuna baksanıza. İşte millet. Böyle bir şey bu. Ne dersiniz? Deneyelim mi? Evet, doldurması biraz zordu. Bunu nasıl sürekli doldurulur hale getirirsiniz bilmiyorum. Bir de deneyelim bakalım nasıl içilecek acaba?
Vampir gibi oldun mu? Oldun mu? Kan aktı mı oramdan mı? <laughs> Güzelmiş ya. Bu özellikle parti verenlerin kullanabileceği bir şey. Koyun içine vişne suyu özellikle. Vişne suyu var ya. Oo, kıpkırmızı yapar bunu. Bundan daha da kırmızı yapar. Acayip eğlenceli. Doldurması zor ama kendisi eğlenceli. Bunu öpüyorum. Evet, şimdi sıra geldi kutu içeceklerle ilgili birkaç tane yaz icadına. Elimde şöyle bir şey var. Bir kılıf arkadaşlar bu. Bakın içi boş, altları delik. Böyle içinde farklı bir kumaş modeli var. Biraz kalın. Yaklaşık, anam ne oluyor? Bir şeyler döküldü de pardon. Kaldığım yerden devam ediyorum. İşte böyle bir kılıftı bu arkadaşlar. Peki bu ne işe yarıyor? Onu göstereceğim şimdi size. Kutu içecek kılıfı diye geçiyor. Çok garip bir şey. Alalım. Kutu içeceğimizi koyalım. Şimdi bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Elinizin sıcaklığını kutu içeceğe geçirmiyor. Onun dışında bir nanesi yok. Altı delik. Altı delik şuradan. Bile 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 bile. El sıcaktır. 36 derece sonuçta. O sıcaklığı içeriye geçirmez. Eminim geçirmeyeceğini çünkü şurası bayağı kalın. Öyle dengesizlik de yapmıyor. Plajdasınız, bir soğuk bir içecek içelim diyorsunuz. Bunu nereden çıkartacaksınız? Yani yanınızda böyle bir şey taşır mısınız, taşımaz mısınız? Erkeklerin böyle bir şey taşıması zor ya. Zor yani. Hani bu ancak işletmelerde dağıtılırsa bir işe yarar. Onun dışında ben çok işe yarar bulmadım açıkçası. Bunun çok da soğuk tutacağını zannetmiyorum içeceği. Bunu atıyorum. Beğenmedim. Hatırlıyor musunuz? Geçen haftalarda pratik bilgiler vermiştim ve kutu içeceğin gazının kaçmaması için silikondan bir kapak yapmıştım. İşte onun hazırını buldum arkadaşlar. Bakın böyle bir şey, şapka şeklinde, çok da tatlı. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Merak ediyorum. Yine bir plaj aksesuarı. Böyle bir torbada geldi. Böyle bir şapka. Diyelim kutu içeceğinizi aldınız. Açtınız ama artık içmek istemiyorsunuz. Bundan bir tane alın. Hop, şapkasını kapatın. Havasını da şöyle yukarıdan ittirin. Ana bak bunu da beğendim ben ya. Bu da fena değilmiş. Yazın işe yarar ama bunu da hani bir neremizde? Biz erkekler cebimizde taşımayız bunu. Hanımefendiler belki çantalarına koyar. Hop, sonra açarsınız şapkayı. Şapkasız çıkmam. Şu videoda en çok sevdiğim şeylerden biri bu oldu ya gerçekten. Enteresan bir şey, şapka. Erkekler ceplerinde taşımaz. Belki hanımefendiler yanlarında çanta varsa bunu atabilirler. Ama sevdim, öpüyorum. Evet arkadaşlar, umarım yaz icatları at ya da öp videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.